Karşımızda iki takımın kaptanı Ersoy Madrid'den Serkan ve Vikings FC'den Hüseyin var. Hocam, Hüseyin hocam, önce seninle başlayalım. Muhteşem bir mücadele oldu ama sahadan 6-3 mağlup ayrıldınız. İlk maçtı. Olsun diyelim. Neler söylemek istersin?
Yani şunu söyleyeyim, takımdaki top oynayan arkadaşların hepsi ikinci maçlarına çıkıyor. Yani söyleyecek hiçbir şey yok. Hepsi zaten yorgunlar ama biz söz verdiğimiz için dostluk adına centilmence bir futbol oynamak istedik. Ve arkadaşlarımızla tanıdığımıza gerçekten memnun olduk. Ve devamlı da yani başka turnuvalarda bile karşılaşmak isterim. Ne diyeyim başka? Diyecek başka hiçbir şeyim yok yani.
Peki, teşekkürler, başarılar.
İleriki maçlar için inşallah.
Serkan'dayız şimdi.
Aynen. Abimin dediği gibi ikinci maçtan çıktıkları belli. Biraz yorgunluk vardı biz ilk gördüklerinde. Karşıyaka Spor gibi sandık. İyi mücadele oldu. Bu akşam gerçekten her iki takım adına güzel bir karşılaşma oldu. Kazanan biz olduğumuz için daha mutluyum. Rakip takımına bu iyi oyunundan dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Belki maçlarda onlar da inşallah daha iyi olurlar. Ümidim o. Biz de daha iyi olmaya çalışıyoruz. Rıdvan'la, ondan sonra Sercan, İlhan'ın üçlüsü görmeye değerdi. Attıkları gol birbirinden güzel. Paslaşmaları tam bir takım olduk diyebiliriz. Yeni zeminde de gerçekten de çok iyi oldu.
Gerçekten zemin güzel.
Rakipbul'a ve oynayan arkadaşlara hayırlı olsun. Güzel bir zeminde böyle mücadeleler daha çok çıkar. İnşallah kavgasız, dostça her şey güzelce bir karşılaşmalar olsun. Attığım gol de değerli öğretmenim Ergin Mutlu'ya armağan ediyorum. Onu kendisi benim için çok değerlidir. Onu gerçekten çok seviyorum. Çünkü bana rakipbul öğretti. Bana futbol öğretti. Ben buraya gelmeden önce futbolu bilmiyordum. Futbol nedir bilmiyordum. Burada onun sayesinde öğrendim. İnşallah onun sayesinde de bir süre gelecekteki çocuklarımız ondan çok şey öğrenecekler.
Peki, teşekkürler, başarılar.